Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Nermin Yazılıtaş'ın tarifiyle COCOSTAR pasta yapacağız. Ben borcamda yaptığım için tarifte biraz değişiklikler yaptım. Hadi başlayalım. Öncelikle karıştırma kabıma 3 adet yumurta ve 1 su bardağı kadar şeker döküyorum. Bu aşamada normal yaptığımız kakaolu kek yapacağız. Yumurta ve şekeri güzelce karıştırdıktan sonra üzerine bir su bardağı kadar süt ekliyoruz. Ben yarım su bardağı kadar böyle yoğurdun suyu, yarımını da süt ekledim. Sonra ise yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz ve onları da bir tur karıştırıyoruz. Sonra içine yaklaşık 2,5-3 yemek kaşığı kadar kakao ekliyoruz. Son aşama olarak 2 su bardağı kadar un ekleyeceğiz. Ben yavaş yavaş ekledim. Öncelikle bir su bardağını ekledim. Sonra ise kabartma tozu ve vanilya ile beraber bir su bardağı daha ekledim. Gayet güzel bir kıvam oldu ama tabii ki malzemeler farklı olabileceğinden kaynaklı sizlere yetmeyebilir ya da 2 su bardağı fazla gelebilir. Bu yüzden ölçünü yani yavaş yavaş dökmekte fayda var. Bu arada videoyu çok ayrıntılı çektiğim için zaten hemen görülüyor. 1,5 paket kabartma tozu döktüm. Ben bütün tariflerimde bir değil 1,5 paket kabartma tozu dökmeyi tercih ediyorum. Ve kek harcımız hazır. Ben dediğim gibi kare bir borcamda yapacağım için tarifte biraz arttırma, minik değişiklikler uyguladım. Önceden ısıtılmış fırınımda pişirdim. Kekimiz pişerken ben hemen üzerine koyacağımız kremayı hazırladım. 2 su bardağı süt ve 2 paket krem şantiyi bayağı bir çırptım. Güzelce çırptıktan sonra içerisine 2 su bardağı kadar Hindistan cevizi ekleyip güzelce karıştırdım. Ve kremayı dinlenmesi için buzdolabına kaldırdım. Sonra ise ganajımı yapmaya geçtim. Ganaj için bir paket kremamı ısıttıktan sonra üzerine bir paket bitter, bir paket sütlü çikolata kullandım. Yani toplam 150-200 gram kadar çikolata kullanmak gayet güzel ve ideal oluyor. Yine tercihinize göre de neli olduğuna karar verebilirsiniz. Kekim biraz orantısız piştiği için üst kısımdan biraz kesip düz bir hale getirdim. Ve ilk sıcaklığa çıktıktan sonra üzerine bir su bardağı kadar süt döktüm. Kekim soğuduktan sonra üzerine buzdolabına koyduğum kremayı tamamen yaydım. Ve bu şekilde biraz daha buzdolabına koydum. Bir süre daha böyle beklettim. Son olarak üzerine ganajımı döküp yine bir süre daha buzdolabında beklettim. Ne kadar bekletebilirsiniz o kadar tadı güzel oluyor zaten. Gerçekten biz beğendik. Kreması, ganajı, keki gayet güzeldi. Islaklığı da güzeldi. Şimdiden sizlere de afiyet olsun.